Tribünlerde yanan flaşların yanında bazı daha hafif mavi, pembe, farklı renklerde yanıp sönen ışıklar görüyor izleyenlerimiz. Onlar da tribündekilerin bileklerinde yer alan özel ışıklı bileklikler.
Ve işte ay ışığı temalı açılış töreni başlıyor. Piri Reis'in haritası değerli seyirciler yerde belirmeye başladı. Bu yıl Piri Reis Dünya Haritası'nın 500. yıl dönümü ve bu UNESCO'da resmi olarak UNESCO katılımlı yıl dönümü olarak anılıyor ve işte o harita 1513 yılında yapmıştı Piri Reis bu haritayı değerli seyirciler. 2011 yılında Paris'te düzenlenen 36. UNESCO Genel Konferansı'nda da bu yıl, yani bu haritanın yapılışının 500. yılı Piri Reis'in dünya haritasının 500. yıl dönümü olarak kutlanıyor.
Piri Reis'in gemiyle Akdeniz sahillerini dolaşarak resmettiği bütün unsurlar yavaş yavaş harita üzerinde beliriyor.
Tabii sadece Akdeniz değil, Amerika'nın da bir bölümünü Piri Reis'in resmetmiş olması gerçekten ilginç. Amerika hani bulunalı çok fazla olmamış. O zamanlarda oralara gidip bu haritaları çıkarmak kolay iş değil. Bu arada Piri Reis'in işte bu haritayı çıkardığı sembolik gemisi de buraya geliyor. Asıl adı Piri Reis'in Muhyiddin Piri Bey. 1465-1554 yılları arasında yaşamış. Amcası Kemal Reis'le Gırnata'da Endülüs halkını katliamdan kurtaran denizci olarak da tanınıyor Piri Reis. Ve Piri Reis'e sesini veren Kenan Işık. Bugün onun sesini bölümlerin başında çokça duyacağız.
Hikayeyi onun ağzından dinleyeceğiz aslında. Aynı zamanda Piri Reis haritayı resmederken o haritanın üzerinde yapmış olduğu resimlerle hikayecikler de oluşturmuştu. Kenan Işık'tan o hikayeleri bir anlamda dinleyeceğiz. Bugün onun sesinden dinleme fırsatı bulacağız.
Görsel anlamda muhteşem bir başlangıç.
Nice günler gezmiştik Akdeniz'in kıyılarını, koylarını, Arap, Batı Roma ve Fransa diyarlarını. Ey kalbime zevk veren neşe dolu o güzel günler! Bu sabırlı gönül neler gördü o denizlerde, neler. Uzak denizlerin dostuyum ben. Resul Bahir Mehmetoğlu Piri Reis'im ben. Yazdım Akdeniz'in tafsilatlı halini. Tamamıyla anlattım her türlü ahvalini. Bırakmayıp bunda bir gizli dakika, anlattım hem hepsini filhakika.
Evet, Kenan Işık Piri Reis'in sesi oluyor.
Hilal yükselirken her gün batımında semaya, hayat verir deryaya. Buluşur üç kıtanın gezginleri.